Hepinize merhaba arkadaşlar. PES Mobil TR kanalına hoş geldiniz. Ben Recep. Bir haftada hesap fulleme serisinin yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sizlere bir konuyla ilgili danışmak istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu seride her yeni bölüm çektiğimizde sıfırdan yeni bir hesap açıyoruz ve ister istemez elimizde bu hesaplar birikiyor arkadaşlar. Bu hesapları fullledikten sonra çekilişle versek nasıl olur? Bu konuyla ilgili fikir ve görüşlerinizi yorumlar kısmında yazarsanız arkadaşlar birlikte bir karar vermiş oluruz. Şimdi videomuza geri dönebiliriz arkadaşlar. Daha önceki bölümlerde izleyen arkadaşlarımız varsa nasıl olduğunu biliyorlar zaten. Öncelikle Match Pass açacağız. Sonrasında eFootball parasıyla top açılımı yapacağız. Eksik kalan bölgelerimizi mağazadan eFootball puanıyla oyuncu alacağız veya adaylı sözleşme ile oyuncu alıp sonunda güzel bir kadro çıkarmaya çalışacağız. Bu serideki şu ana kadarki en yüksek kolektif gücümüz 2686 idi arkadaşlar. Şimdi hemen maç bileti kısmına bir gidelim arkadaşlar. Burada 250 futbol parasına satılan Match Pass'i alalım. 250 futbol parasını verelim. Tabi burada bolca adaylı sözleşme ve oldukça da fazla antrenör alıyoruz arkadaşlar. Bunları da hemen gelen kutusundan alalım hızlıca. Şöyle tümünü al dedik. Tabi Diogo Jota'yı da verdi. Bir önceki adaylı sözleşmede Danjuma vardı. O da 95 seviyeye kadar çıkıyordu yanlış hatırlamıyorsam ama Diogo Jota 97 genel dereceye ulaşıyor arkadaşlar. Kolektif gücümüzü de arttıracaktır kendisi. Şimdi sözleşme kısmından özel oyuncu listesine gidelim arkadaşlar. Burada öncelikle haftanın oyuncularından top açılımı yapacağım. Şöyle bir tane de ücretsiz hakkımız var. Şöyle tümünü gör diyelim. İlk 5 sıradaki oyuncu çok iyi arkadaşlar. Genel dereceleri de oldukça yeterli bence. Tabii ki ilk 5 sıradaki oyunculardan bulmayı tercih ederim arkadaşlar. Bakalım ücretsiz topumuzda kim gelecek? İtalya Ligi 5 yıldız. İtalya'dan kim vardı? Hatırlamaya çalışıyorum şöyle. Filip Kostic güzel. Sol açıkta oynuyordu galiba kendisi. Şöyle atla dedik. Şimdi ikinci topumuzdayız arkadaşlar. Buradan Kessie, Saka ve İsa'nın gelmesini çok isterim. Tabii Carrasco da gelebilir. O da sol bek olarak geldi bu hafta. Şöyle bir anlaş diyelim tekrardan.
İspanya veya İngiltere'ye gitmemiz gerekiyor. Bu saydığım oyuncular için. Bakalım nereye gideceğiz? İngiltere 5 yıldız Saka vardı. West Ham'ın orta saha. Aa, Bukayo Saka geldi. Güzel. Sol bekte de oynuyor. Sağ açıkta da oynuyor. Her mevkide oynayabilen bir oyuncu arkadaşlar. Şöyle atla dedik. Güzel oldu. Bukayo Saka'yı bulduk. İki tane hakkımız kaldı. Buradan Kessie, Carrasco, Isak. Bu üçünden ikisinin gelmesini çok isterim arkadaşlar. Şöyle bir taktik deneyelim. İkinci de anlaşalım bakalım. Bakalım bu sefer kimi bulacağız? Yine İngiltere. Yine 5 yıldız. Büyük ihtimalle Isak geldi. Güzel. Ya Isak ya diğer oyuncu gelecekti. Isak geldi. Güzel oldu. O da 97'ye kadar çıkıyor arkadaşlar. Çok çok iyi oldu. Kaldı. Son top hakkımız. İki tane hedeflediğimiz oyuncu. İspanya'ya kesin gitmesi gerekiyor. Yani ya Kessie ya Carrasco gelsin. Bakalım. Son topumuzda da şöyle. Bu sefer de üçüncü de anlaşacağım arkadaşlar. Yine de bayağı bir oyuncu bulabildik. İsa bulduk. Saka'yı bulduk. Kostić de iyi bence. Hiç fena değil. Ve İspanya 4 yıldız. Kubo sanırım. Takefusa Kubo olması lazım. İspanya'yı görünce bir an umutlandım arkadaşlar. Ama 4 yıldız geldi. Kubo'nun da genelde özellikleri fena olmuyor arkadaşlar. Hep de santrafor kartıyla geliyor kendisi. Evet oldu. Bu sefer hızını bayağı düşürmüşler ama. Genelde 80'in üstündeydi. Yine de iş yapar arkadaşlar. Fena bir kart değil. Etkinliklerde falan kullanabiliriz kendisine. Şöyle devam et dedik. Kalan 5 tane top açma hakkımız arkadaşlar. Burada Championships Vol 2 arkadaşlar. Buradan açmayı düşünüyorum. Çünkü Vol 2'nin oyuncuları bence oldukça güzel arkadaşlar. Şöyle tümünü gör dedik. Pakette kaç tane 4 yıldızlı varmış? 3 tane 4 yıldızlı oyuncu var. Umarım bize denk gelmez hiçbiri. Şöyle 5 tane top açacağız arkadaşlar buradan. En çok burada Kounde'nin gelmesini isterim arkadaşlar. Stoper oyuncusu. Çünkü mağazada yeterli bir stoper yok. GP'lerimizi de stoper almak için harcamak istemem açıkçası. Bağımsızdan Goretzka falan olabilir mi? 8 numara Goretzka mıydı? Çok güzel arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam o da 98'e çıkıyordu Goretzka. Çok güzel oldu. Paketin en yüksek oyuncusu muydu acaba? Şöyle bir daha bakayım dedim. Yok. 3. oyuncusuymuş. Güzel oldu. Göbek işini de hallettik. Burada Kounde'nin gelmesini gerçekten çok istiyorum ya. Kounde gelirse çok çok iyi olur arkadaşlar kadromuz.
Bakalım ikinci topta kimi bulacağız? İspanya'ya git. İtalya. Şimdi Inter vardı, Milan vardı. Inter'den gelsin bari geliyorsa. 4 numara Bennacer sanırım. Defansif orta sahaydı o da. Orta sahalar yığılıyor yavaş yavaş elimize, kadromuza. Şöyle tekrardan Kounde'ye bir tıklayalım. İkinci de anlaşacağım arkadaşlar. Yine bir taktik gibi bir şey deniyoruz ama bakalım bu sefer gelecek mi Kounde? Lig 1 4 yıldız. Ya hiç 4 yıldızlı oyuncu gelmesin diyordum. 3 oyuncudan bir tanesini bulduk. Embolo sanırım. Evet, Embolo geldi. Ya bu da nazar olsun diyelim. Ne yapalım? <laughs> Sağlık olsun. Şöyle kalan oyunculara bir göz atalım arkadaşlar. İlk başta güzel başladık. Goretzka'yı bulduk. Sonrasında aşağılardan oyuncu bulduk. Şöyle Kounde veya başka da stoper yok sanırım şeyde, pakette. Evet, başka da stoper oyuncusu yok. İlginç. Ama Luke Shaw stoperde oynuyordu. Şöyle anlaş dedik. Son iki hakkımız zaten arkadaşlar. Kounde'yi bulursak çok çok güzel olacak. Player of the Week'te de istediğimiz oyuncuları bulabildik. Burada da bulursak güzel olacak. İspanya 5 yıldız Rafinha gelmesin ya. Lütfen Rafinha olmasın. Kimi istemediysek o geldi. Rafinha geldi. Ya kötü değil Rafinha arkadaşlar. Fakat Kounde'nin gelmesi daha güzel olurdu ya. Neyse, sağlık olsun diyelim yine. Çok yaklaştık ama Rafinha'nın gelmesi gerçekten üzdü beni. Tekrardan Kounde'ye falan tıkladım. Çok zor tabii arkadaşlar. Son hakkımız ve 12 tane oyuncudan Kounde'yi bulmamız gerekiyor. Çok çok düşük bir ihtimal tabii ki de. Bakalım bu sefer kimi bulacağız? Son oyuncumuz kim olacak? Yine İspanya'ya gider misin be? İtalya'ya gitti. Bari bu sefer Inter'e gitse Barella veya diğer oyuncu kimdi bilmiyorum ama 7 numara Pellegrini miydi acaba? O da 98'e çıkıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ama oldukça da fazla orta saha birikti arkadaşlar elimize. Bakalım nasıl bir dizilişle kadroyu kuracağız. Bu da çok çok önemli. Şöyle atla dedik.
Şimdi arkadaşlar bu çıkardığımız oyuncuları öncelikle bir kadromuza koyalım. Şöyle oyun planı dedik arkadaşlar. Burada öncelikle bir dizilişimizi değiştirelim. Şöyle orta sahası bol 4-1-2-3 yapalım. Alınma sırasındaymış zaten listemiz. Öncelikle İsa forveti alalım. Saka'yı sol beke çekelim. Burada Goretzka'yı şöyle alsak. Pellegrini'yi de böyle alalım. Rafinha'yı sağ tarafa alalım. Hızlıca arkadaşlar oyuncularımızı bir yerleştirelim kadromuza. Şöyle yapalım. Defansif orta sahaya Bennacer'i alalım. Kostic'i yedeğe alalım ama burada Embolo ile değiştirelim. Kubo'yu yedekleri alalım. Jota'yı da alalım. Çıkardığımız oyuncular bu şekildeydi arkadaşlar. Stoper bölgemiz oldukça eksik. Büyük ihtimalle GP ile marketten stoper alacak gibi duruyoruz şu anda. Eksik kalan bölgelerimizi de şöyle bir tamamlayalım öncelikle. Adaylı sözleşmeye gidelim bu sefer de. Şöyle. Toplamda 2 tane 5 yıldızımız var arkadaşlar. Burada Tchouaméni ve Sergio Ramos alacağım 5 yıldızlı adaylı sözleşmelerle. Öncelikle Tchouaméni'yi bir kadromuza katalım. Şöyle atla dedik. Buradan da stoper Ramos alalım. Tabii Koundé'yi bulsak çok güzel olacaktı arkadaşlar. Elimizi rahatlatacaktı. Hem de alternatif oyuncumuz da olurdu stoperde. Ramos'u da aldık. Burada kalan 2 tane 4 yıldızlımız var sanırım. Burada Dest'i alacağım arkadaşlar. İki tarafta da oynayabiliyor. Hem sağ bekte hem sol bekte kendisi. Bir tanesini Dest'e kullanalım. Diğeri şimdilik kalsın elimizde. Tekrar ana sayfaya dönelim. Bu oyuncularımızı da hemen kadroya koyalım. Tchouaméni'yi şöyle yapalım. Bennacer'le değiştirelim. Dest'i de yedekler arasına alalım. Şimdi kaleci, stoper ve sağ bek arkadaşlar. Bu üç bölgemiz eksik. Bunları da eFootball mağazasından eFootball puanıyla büyük ihtimalle kaleci olarak burada Oliver Kahn'ı alacağım arkadaşlar. Şöyle bir 5000 eFootball puanını kendisine harcayalım. Sağ bekte de Cuadrado vardı arkadaşlar. 95 genel dereceye kadar ulaşıyordu kendisi. Bir önceki hesapta da Cuadrado'yu almıştım. Yine 5000 eFootball puanıyla Cuadrado'yu alacağım arkadaşlar. Şöyle takas et dedim. Ona da 5000 eFootball puanını verelim hemen.
Şimdi bu oyuncularımızı da arkadaşlar hızlıca kadroya alalım. Evet arkadaşlar, kadromuzun son hali bu şekilde. Eksik olan bölgemize GP ile marketten oyuncu alacağım ve bu çıkardığımız oyuncuları da max seviyesine getirip kadronun son haliyle karşınızda olacağım birazdan. Evet arkadaşlar, kadromuzun son hali bu şekilde. Marketten Van Dijk'ı aldım ve bir tane de hızlı kontratak menajeri Zeisler aldım arkadaşlar. İlk defa bu seride antrenörüm yetmedi arkadaşlar. Vlahovic ve Dest'i tam olarak fullleyemedim. Vlahovic 93 genel dereceye çıkıyordu. Dest de 91 oluyordu sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. O oyuncularımızı da fulllesek kolektif gücümüz 2680'in üstünde olurdu ama şu andaki kolektif gücümüz 2671 arkadaşlar. Kolektif güçten bağımsız olarak bence güzel bir kadro kurduk arkadaşlar. Fena bir kadro olmadı açıkçası. Sizler bu kadro hakkında neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlar kısmında fikrinizi belirtebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.